Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin uzun yıllardır beklediği intibak yasası ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli intibak zammı konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Işıkhan, intibak yasasının 2024 yılında yürürlüğe gireceğini ve bu yasanın emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini gidereceğini belirtti. İntibak zammı, emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin telafi edilmesi amacıyla yapılıyor. Örneğin, şu anda 2000 yılı öncesi ve 2000 yılı sonrası emekliler arasında ciddi bir gelir farkı mevcut. İntibak zammı, bu nedenle 2000 yılı sonrası emekli olanlar için yapılacak. SGK uzmanı Özgür Erdursun, tahmini intibak zammı miktarını da açıkladı. Erdursun'a göre, emeklilere yapılacak intibak zammı 8.000 Türk Lirası seviyelerinde olacak. Böylece 2000 yılı öncesi ve 2000 yılı sonrası emekli maaşları eşitlenmiş olacak. İntibak zammı, belirli bir kesim emekliyi kapsayacak. Özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanlar bu zammın kapsamına girecek. 2000 yılı öncesi emekliler maaş artışlarından yararlanırken 2000 yılı sonrası emekli olanlar ise bu zamlardan daha az faydalanabiliyordu. Bu nedenle intibak zammı ile 2000 yılı sonrası emekliler için bir denge sağlanacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, intibak zammı konusunda yaptığı açıklamada bu düzenlemenin emekliler arasındaki maaş farkını kapatmayı amaçladığını belirtti. Bakan Işıkhan, intibak zammının 2024 yılı itibarıyla yürürlüğe gireceğini ve emeklilerin mağduriyetinin giderilmesi için önemli bir adım atıldığını vurguladı. İntibak yasası 2024'te yürürlüğe girecek. Bakan Işıkhan, 2024 yılında intibak yasasının yürürlüğe gireceğini duyurdu. Bu yasa, emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini gidermeyi amaçlıyor. Emekli maaşlarındaki adaletsizlikler. Şu anda 2000 yılı öncesi ve 2000 yılı sonrası emekliler arasında belirgin bir maaş farkı bulunuyor. İntibak zammı bu farkı kapatmayı hedefliyor. Özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanlar bu düzenlemeden faydalanacak. Tahmini intibak zammı. SGK uzmanı Özgür Erdursun, intibak zammının yaklaşık 8.000 Türk Lirası seviyelerinde olacağını belirtti. Bu düzenleme ile 2000 yılı öncesi ve sonrası emekli maaşlarının eşitlenmesi öngörülüyor. Hillifleyn Daily, intibak zammı, 2000 yılı sonrası emeklilerin maaşlarının daha adil bir düzeye çekilmesini amaçlıyor. Bu düzenleme, emekliler arasındaki maaş farkını azaltarak daha eşit bir maaş dağılımı sağlamayı hedefliyor. Emeklilerin mağduriyetinin giderilmesi. Bakan Işıkhan, intibak zammının emeklilerin mağduriyetini gidermek için atılmış önemli bir adım olduğunu vurguladı. Bu gelişmeler, emekliler için uzun süredir beklenen maaş adaletsizliğinin giderilmesine yönelik umutları artırıyor. İntibak yasasının yürürlüğe girmesiyle birlikte maaş dengesizliklerinin önemli ölçüde azalması bekleniyor. İntibak yasası, emekliler arasındaki maaş farklılıklarını gidermek amacıyla düzenlenen bir yasadır. Türkiye'de 2000 yılı öncesi ve sonrası emekli olanlar arasında ciddi maaş farkları bulunmaktadır. Bu farklar, emeklilik sistemindeki değişikliklerden kaynaklanmaktadır.
İntibak yasası ile bu adaletsizliğin giderilmesi hedeflenmektedir. 2000 yılı sonrası emekli olanların maaşlarının 2000 yılı öncesi emekli olanlarla eşitlenmesi amaçlanmaktadır. Bu düzenleme, yıllardır mağduriyet yaşayan emekliler için büyük bir rahatlama sağlayacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın yaptığı açıklamalara göre, intibak zammı 2000 yılı sonrası emekli olan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılacak. Bu grup emekliler, yıllardır düşük maaşlarla yaşamlarını sürdürmek zorunda kalmışlardı. İntibak zammı ile bu adaletsizlik ortadan kaldırılacak ve maaşlar 2000 yılı öncesi emeklilerle eşitlenecek. Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, uzmanı Özgür Erdursun, intibak zammının yaklaşık 8.000 Türk Lirası seviyelerinde olacağını belirtti. Bu rakam, emeklilerin maaşlarında önemli bir artış sağlayacak ve yaşam standartlarını yükseltecek. İntibak zammının hayata geçmesiyle birlikte 2000 yılı sonrası emekli olanların maaşlarında ciddi bir artış olacak. Bu artış, emeklilerin alım gücünü artıracak ve yaşam standartlarını yükseltecek. Uzun yıllardır düşük maaşlarla geçinmek zorunda kalan emekliler, bu zam ile rahat bir nefes alacak. İntibak zammı, emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini de büyük ölçüde giderecek. 2000 yılı sonrası emekli olanlar, artık 2000 yılı öncesi emeklilerle aynı maaşı alacak. Bu durum, emekliler arasında daha adil bir gelir dağılımı sağlayacak. Sosyal güvenlik uzmanları, intibak zammının emekliler için büyük bir adım olduğunu belirtiyor. Uzmanlar, bu zammın yıllardır süren adaletsizliği ortadan kaldıracağını ve emeklilerin yaşam kalitesini artıracağını vurguluyor. Ayrıca, intibak zammının ekonomik açıdan da olumlu etkiler yaratacağını düşünüyorlar. Emeklilerin maaşlarının artması, tüketim harcamalarını artıracak ve bu da ekonomiye canlılık katacak. Uzmanlar, intibak zammının yanı sıra diğer sosyal ve sağlık alanlarında yapılacak iyileştirmelerin de emekliler için önemli olduğunu belirtiyor. Hükümetin bu konuda attığı adımlar, emeklilerin her alanda desteklenmesini sağlayacak. İntibak zammı haberi, emekliler arasında büyük bir memnuniyetle karşılandı. Yıllardır düşük maaşlarla geçinmek zorunda kalan emekliler, bu zammın kendileri için büyük bir rahatlama sağlayacağını düşünüyor. Emekliler, intibak zammının yanı sıra diğer iyileştirme çalışmalarını da olumlu buluyor. Özellikle sağlık hizmetlerinden yararlanma koşullarının iyileştirilmesi ve sosyal hakların genişletilmesi, emekliler tarafından memnuniyetle karşılanıyor. Emekliler, hükümetin bu konuda attığı adımları destekliyor ve yapılan iyileştirmelerin devam etmesini istiyor. Emekli intibak zammı, uzun süredir Türkiye Emekliler Derneği tarafından talep ediliyordu. Bu kapsamda, 2024 yılında intibak zammının gerçekleşeceği müjdesi emekliler arasında büyük bir sevinçle karşılandı. Özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanların maaşlarına yapılacak olan bu zammın ortalama olarak 8.000 Türk Lirası civarında olması bekleniyor. Bu, emekli maaşları arasındaki adaletsizliği giderme adına önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. İntibak yasası, emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini gidermeyi amaçlayan bir düzenlemedir. Özellikle farklı dönemlerde emekli olan bireyler arasında ciddi gelir farkları bulunabilmektedir. Bu yasayla birlikte daha düşük maaş alan emeklilerin maaşlarının artırılması ve adaletin sağlanması hedeflenmektedir. Bu doğrultuda 2000 yılı sonrası emekli olanların maaşlarına yapılacak olan intibak zammı uzun zamandır beklenen bir adım olarak değerlendirilmektedir. İntibak zammı genellikle gelir adaletsizliğinden muzdarip olan emekliler için uygulanır. Özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanların maaşlarındaki adaletsizliği gidermek amacıyla yapılacak olan bu zammın milyonlarca emekliyi sevindireceği öngörülüyor. Bu kapsamda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri başta olmak üzere intibak zammından faydalanacak olan emeklilerin sayısının oldukça yüksek olduğu belirtilmektedir. İntibak zammının önemi ve beklentiler. İntibak zammı, emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini gidermeyi hedeflemektedir. Özellikle uzun yıllardır emeklilik hayatını sürdüren ve düşük maaş alan emekliler için büyük bir öneme sahiptir. Bu zammın emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmesi ve ekonomik olarak daha rahat bir yaşam sürmelerini sağlaması beklenmektedir. Ayrıca emeklilerin intibak zammı konusundaki beklentilerinin karşılanmasıyla birlikte sosyal güvenlik sistemine olan güvenin artması ve toplumsal refahın yükselmesi de hedeflenmektedir. Emeklilik haklarını elde eden vatandaşlar için intibak yasası büyük bir önem taşıyor. Büyük faydalar sağlayacak intibak yasasında öncelikle emeklinin alım gücü arttırılacak. Gelen zamla ayrıca gelir adaletsizliği de ortadan kaldırılacak. Tüm emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi adına da intibak yasasının meclisten geçerek yürürlüğe konması büyük bir önem taşıyor. Yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte 4A, 4B, 4C'li tüm emekliler hem maddi hem manevi olarak ciddi bir rahatlığa kavuşacak. İntibak yasasının yürürlüğe girmesiyle birlikte emeklilerin maaşları da artacak. Emekli maaşlarına en az 6500 Türk Lirası ile 8000 Türk Lirası arasında zammın gerçekleştirilmesi bekleniyor. Yasayla birlikte maaş farklılıklarının ortadan kaldırılarak daha adil maaş uygulamasının gerçekleştirilmesi bekleniyor. Milyonlarca vatandaşın beklediği intibak yasası henüz netleşmiş değil. Ancak SGK uzmanlarının belirttiğine göre yürürlüğe konacak. Zaman olarak netlik kazanmamış olsa da hayata geçirilmesi adına çalışmaların gerçekleştirildiği kulislerden öğrenildi. Arka planda devam eden intibak yasası çalışmalarının meclise sunularak onaylanması halinde resmi açıklamanın yapılması bekleniyor. Böylelikle emekliler maaşlarının artmasıyla beraber büyük bir rahatlık yaşayacak. İntibak yasasıyla adil bir maaş dağılımının gerçekleştirilmesi bekleniyor. Emeklilik haklarını elde eden vatandaşlar için intibak yasası büyük bir önem taşıyor. Büyük faydalar sağlayacak intibak yasasında öncelikle emeklinin alım gücü arttırılacak. Gelen zamla ayrıca gelir adaletsizliği de ortadan kaldırılacak. Tüm emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi adına da İntibak yasasının meclisten geçerek yürürlüğe konması büyük bir önem taşıyor. Yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte 4A, 4B, 4C'li tüm emekliler hem maddi hem manevi olarak ciddi bir rahatlığa kavuşacak. İntibak yasasının yürürlüğe girmesiyle birlikte emeklilerin maaşları da artacak. Emekli maaşlarına en az 6500 Türk Lirası ile 8000 Türk Lirası arasında zammın gerçekleştirilmesi bekleniyor. Yasayla birlikte maaş farklılıklarının ortadan kaldırılarak daha adil maaş uygulamasının gerçekleştirilmesi bekleniyor. Milyonlarca vatandaşın beklediği intibak yasası henüz netleşmiş değil. Ancak SGK uzmanlarının belirttiğine göre yürürlüğe konacak. Zaman olarak netlik kazanmamış olsa da hayata geçirilmesi adına çalışmaların gerçekleştirildiği kulislerden öğrenildi. Arka planda devam eden intibak yasası çalışmalarının meclise sunularak onaylanması halinde resmi açıklamanın yapılması bekleniyor. Böylelikle emekliler maaşlarının artmasıyla beraber büyük bir rahatlık yaşayacak. İntibak yasasıyla adil bir maaş dağılımının gerçekleştirilmesi bekleniyor.